Merhaba, İş Yatırım Araştırma Müdürlüğü'nden ben İlayda Özdemir İşlek. Bugün sizlere BİM'in ve KOTO'nun açıklanan ikinci çeyrek finansal sonuçlarından bahsedeceğim. BİM 2025'in ikinci çeyrek finansal sonuçlarını açıkladı. Ciro ve FAVÖK'te güçlü bir tablo var ama net kar tarafında sert düşüş dikkat çekici. Gelin bu sonuçları hep birlikte incelemiş olalım. Satış ve büyüme performansıyla başlayacak olursak, UMS 29 etkisi hariç bakalım öncelikle. 2025 yılının ikinci çeyreğinde gelirler %1 artmış, 151,6 milyar TL'ye ulaşmış durumda. İlk yarı gelirleri ise %43 bir artış göstermiş, 296 milyar TL olmuş. Yani enflasyonun üzerine bir büyümeyle karşı karşıyayız. UMS 29 yani enflasyon muhasebesi etkisi altında bakacak olursak bunlara gelirlerde %3,9'luk reel artış var. 153,3 milyar TL kaydedilmiş. İlk yarı reel gelir büyümesi de %3 ila yıl sonu hedefi olan %8'in oldukça altında sürmüş oldu. Zayıf müşteri trafiği, tabii büyümenin sınırlı olması da sepet tutarındaki artış gelirlerini destekledi diyebiliriz. Karlılık tarafına da bakalım. Brüt kar marjı %20,5'larda. Geçen yıla göre 3,8 puanlık bir yükseliş var burada. UMS 29 etkisi hariç baktığımızda FAVÖK %59 artışla 11 milyar TL olmuş. Burada marjda %7,3. UMS 29 etkisi altında bakacak olursak da FAVÖK 9,42 milyar TL olmuş. Yani tahminleri aşarak reel bazda %91 bir artış göstermiş. Burada tabii brüt karlılık operasyonel giderlerdeki artışa rağmen marjları desteklediğini görmüş olduk. Net kâra bakacak olursak net kârın neden düştüğü, buradaki zayıf nokta nedir diye bakalım rakamlara. 2025 yılının ikinci çeyreğinde net kâr 2,69 milyar TL kaydedilmiş. Piyasa beklentisinin %29 altında geçmiş bu rakam. Geçen yılın aynı dönemindeki net kâr 6,1 milyar TL'ydi. Yani o zamandan bu zamana %56'lık bir düşüş söz konusu olduğunu görüyoruz. Peki düşüşün sebebi neydi? Parasal kazançların %77 azalması ilk sırada yer alıyor. Finansman giderlerinin %31 artışı tabii ikinci sırada yer alıyor. Bir de vergi giderlerindeki belirgin artış buradaki net karı oldukça baskılamış diyebiliyoruz. Mağaza ve operasyonel verilere bakacak olursak çeyrekte 266 yeni mağaza açıldı. Toplam mağaza sayısı 14.075'e çıkmış oldu. Satış büyümesine bakacak olursak %28,2 olduğunu söyleyebiliriz. Sepet tutarı ise %34,1 artış göstermiş durumda. Mağaza trafiği ise %4,4 daralarak düşüş trendini sürdürdüğünü gördük. File marketin gelirlerin payı da %10'a çıkarak marjlara olumlu bir katkı sağladı diyebilirim. Nakit akışı ve borçluluk tarafına da bakalım. Yatırım harcamaların satışları oranı %3,4 ile hedef altında kalmış oldu. Serbest nakit akışı 9 milyar TL'ye yükseldi. 2025 yılının ilk çeyreğinde bu rakam 3,6 milyar TL'ydi. IFRS 16 hariç net nakit pozisyonu 13,6 milyar TL'ye geriledi. Tabi burada temettü ve kira artışları nedeni de yatıyor. IFRS 16 sonrası net borç ise 32,8 milyar TL'ye çıkmış durumda. 2025 yılı beklentilere bakacak olursak burada tabii enflasyon etkisi hariç ve enflasyon muhasebesi kapsamında bakalım. Enflasyon muhasebesi hariç baktığımızda satış büyümesi %45, FAVÖK marjı %7,5, yatırım harcamalarının satışları oranı da %3,5 ila %4 aralığında bekleniyor. Enflasyon muhasebesi kapsamında ise satış büyümesi %8, FAVÖK marjı da %5 olarak hedefleniyor. Toparlamak istersek BİM'de net kar düşmüş olsa da güçlü FAVÖK performansı, brüt kar marjındaki artış ve nakit akışındaki iyileşme tabii ki de olumlu sinyaller veriyor bizlere. Ancak müşteri trafiğindeki düşüş ve piyasa beklentisinin altında kalan karlılık yatırımcı açısından temkinli olunması gerektiğini de gösteriyor diyebiliriz. Diğer bir şirketimiz olan Koton'a geçecek olursak Koton ikinci çeyrek sonuçlarını açıkladı. Karlılık geçen yıla göre ciddi gerilerken operasyonel tarafta toparlanma sinyalleri dikkat çekiyor. Gelin rakamlara birlikte göz atalım. Net kâra baktığımızda beklentinin altında kaldığını söyleyebilirim. 2025 yılının ikinci çeyreğinde net kâr 341 milyon TL oldu. Geçen yılın aynı döneminde 874 milyon TL idi bu rakam. Peki düşüşün ana sebebi neydi? Net finansman giderlerindeki %80 artış, 143 milyon TL ertelenmiş vergi gideri, beklenenden yüksek amortisman yükü dikkat çekici burada. Beklenti 700 milyon TL net kârdı. Gerçekleşen rakam bunun oldukça altında da seyretmiş oldu. Gelir ve büyüme tarafına geçecek olursak net satış gelirleri reel bazda %9 düşerek 7,14 milyar TL olarak kaydedildi. Türkiye gelirlerine baktığımızda %4 gerilediğini görüyoruz. Burada tabii zayıf talep ve yoğun rekabet sinyalleri de var. Uluslararası gelirler reel bazda bakacak olursak %21 düşmüş ancak dolar bazında %13 arttığını söyleyebiliriz. Uluslararası e-ticaret gelirleri ise %68 artış göstermiş. Körfez ülkeleri pazarına odaklanma önümüzdeki dönemde olumlu katkı sağlamasının beklendiğini de söylemek isterim. Karlılık ve marjlara bakacak olursak burada bir iyileşme söz konusu. Çünkü FAVÖK 2 milyar 316 milyon TL olarak kaydedilmiş. Burada sadece yıllık %1'lik bir düşüş var. FAVÖK marjı %32,4 olmuş. Burada 2,6 puanlık bir artış görüyoruz. Düzeltilmiş FAVÖK ise 2,2 milyar TL olmuş. Yani buradaki marj da %30,8. Baktığımızda 5,9 puanlık bir iyileşmede dikkat çekiyor. Peki buradaki iyileşmenin sebebi nedir diye soracak olursanız etkin stok yönetimi, kontrollü giderler ve yeni indirim stratejisi ve ayrıca dinamik fiyatlama etkili olmuş diyebilirim. Nakit akışına bakacak olursak bir de borçluluktan bahsedeceğiz. Serbest nakit akışı 636 milyon TL olmuş ve pozitif bir sinyal veriyor. Çünkü 3 çeyrek sonrasında ilk defa bir pozitifliğe geçiş gördük. Net borç 8 milyar TL'ye çıkmış. Döviz cinsi krediler ve tabii ki de kur etkisi buradaki borçluluğun artışında etkili olduğunu bizlere gösteriyor. 2025 hedefleri neler Koton'un? Reel gelirlerde düşük tek haneli büyüme bekliyor. Öncelikle onu söyleyebiliriz. 14 net yeni mağaza açılışı hedefliyor. Bir de brüt kar marjını %50 hedefini koruyor. Toparlayacak olursak Koton'da kar düşmüş olsa da marjlardaki toparlanma ve nakit akışının pozitife dönmesi burada önemli sinyaller veriyor. Yatırımcı gözüyle bakıldığında da tabii ki de önümüzdeki dönem Körfez pazarı ve yeni fiyatlama stratejilerinin kritik olacağını söyleyebiliriz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.